Şimdi aşağı yukarı e, bin kalori civarında bu kalori ilk hafta, ikinci hafta bin üç yüz bin dört yüze civarında çıkıyoruz. Genelde ben hastalarıma ilk, ilk haftalarda verdiğim diyeti anlatacağım. Sonra da ikinci haftayı anlatacağım. Şimdi ilk hafta ne yapıyoruz? Elinize kalem kağıtlar hazır, <clears throat> yazıyorsunuz. Birinci hafta yapacağımız şey şu. Günde iki dilim ekmek yiyoruz. Her gün bir sabah bir akşam birer dilim ekmek yiyoruz. Ekmekler burada gördüğümüz gibi genellikle çavdar ekmeği, yulaf ekmeği, tam buğday ekmeği yiyebiliriz. Arada beyaz dilim ekmek de yiyin. Bakın insanın nefsi zaman zaman ya hep mi kara iş ekmek yiyeceğim <laughs> var ya, onu yapmayın. Haftada bir iki seferde beyaz dilim ekmek yiyin. Problem yok. Yanında sabah kahvaltının ki kutusundan nefret ederim. Onun için buraya aşağı yukarı şu büyüklükte seksen gramlık beyaz peynir koydurdum. Bu peyniri de yiyebilirsiniz. Ama yarım kalıp yemeyin. Anlatabiliyor muyum? Yanında dört tane zeytin koydum. Domates, salatalık bunlar bu kadar kondu ama istediğiniz kadar yiyebilirsiniz sabah kahvaltı. İle bunlar olmak zorunda değil. Ya doktor tabak yemeyeceğim, ondan başka bir şey yemeyeceğim değil. Domates, hayır on tarz şeyler yiyin, maydanoz yiyin, şey yiyin.
Domatesle ve salatalıkta sınırı yok.
Demek ki kahvaltımızda ekmeğimiz var, peynirimiz var, zeytinimiz var. Çay, ıhlamur, adaçayı istediğiniz kadar serbest, şekersiz atın için tatlandırıcı kullanabilirsiniz. Öğlen, ikindin, akşam, gece yarısı sınır yok, limit yok, salata ve yoğurt yiyorsunuz.
Salata ve yoğurt.
Ee, evet nedir? Salata derken illa şu salata yapmak zorunda değilsiniz. Domatesi ayrı doğrayın. İçine biraz kırmızı pul biber atın, e, karabiber atın. Domates şurada dursun. Bir saatte dışarıda kalırsa iyice yumuşuyor bu sıcaklıktan, kaşıklanacak hale geliyor. Anladın mı? Biraz da üstüne bastırın kaşıkla. Geri kalan tabakta bak yoğurt var. Bu dursun. Öbür tarafına yoğurdun yanında biraz da salatalık doğrayın. Cacık olsun. Bakın ikisi aynı şey gibi ama ayrı şey. Farklı farklı gözünüzün önüne koyun on tane bu. Söğüş şeklinde kuzu kulağını tereyi koyun. Limonu, az tuz, sirke, balzamik sirke, nar ekşisi de serbest. Yağ bir tek kullanmayın bu hafta. İstediğiniz kadar oturup yiyin. Öğlen de, ikindin de, akşam da, gece yarısında.
Sınır yok.
Yok, sınır yok, limit yok. Ben kase demiyorum.
Ne yoğurtta ne salatadır.
Aynen öyle. Yiyemiyorsunuz ki zaten, tıkanıyorsunuz.
Yani.
Tamam.
Şişiyor nasıl olsa.
Çünkü ah, ben bir kase doktorcum yoğurt verdi. Ah, yanım bir kaşık daha fazla istedi. Acaba yersem kilom mu olur? Hayır. Onu düşünmeyeceksiniz. Oturun, iki kilo yoğurdu oturup yiyin. Bugün yersiniz, yarın yersiniz, üçüncü gün yenmez o. Anlatabiliyor muyum? Onun için gözünüz dolması lazım. İnsanın aç, çünkü diyet yapan insanların gözü açtır. Onun için doldurun hepsini o şekilde yiyin. Gelelim üç tane meyvemiz var. Üç meyve biraz önce söyledik. Yafa portakal hacminde, aşağı yukarı muz bu şekilde hacmindeki her meyve bir meyve. Muzu yasaklamıyorum. Pek fazla üzüm vermiyoruz biz.
Şeker.
Yani hani şeker hastaları için de de.
Çekirdeksiz üzüm hele.
Evet. Onun için demek ki bir avuç dolusu kiraz bir meyve. İki tane kivi var burada. İki kivi etti bir meyve. Bir tane de muz oldu mesela. Ertesi gün ama yeşillik her zaman serbest dediğim gibi böyle büyük kase dolusunda.
İstediğiniz kadar.
Bu ilk haftamız.
Yani üç, üç meyvemiz, sabah kahvaltımız, gün boyu sınırsız olan salatamız ve yoğurdumuz var.
Üç meyve, yoğurdumuz var. Ayran için, yoğurt yiyin. En aşağı on on beş bardak su içeceğiz. Tansiyonunuz düşükse iki üç şişe maden suyu içeceğiz. Ee, sorun yok o zaman.
Şekersiz çay, bitki çayları vesaire.
Onlar adaçayı, ıhlamur, her şey içebilirsiniz.
İstediğiniz.
Şekersiz ee, içiyoruz.
Tatlandırıcılı.
Tatlandırıcı kullanabilirsiniz. Bir de bakın hanımlar en büyük yanlışları şurada yapıyorsunuz. Aç karnına çay veya o hani filtre değil de bir kahveler var.
Hı hı.
Ee, hazır kahve diyoruz.
Hazır kahve.
Onun markası yerleşmiş olduğu için söylemek istemiyorum. Hazır kahveler ve e, çayı, siyah çayı aç karnına içmeyin. Neden? Çünkü teofilin maddesi var. Aç karnına içtiğiniz zaman bulantı yapar. Siz o bulantıyı bastırmak için evet gideyim şöyle pastadan bir börek atayım, bir çörek atayım dediğin zaman işte bitmiş oluyor. Onun için tok karnına içiyorsunuz. Gelelim ikinci haftamıza.
İkinci hafta. Bir haftayı böyle tamamladık.
İkinci, bu hafta zor bela geçirdik. Biraz zordur doğru ama başaracağız.
Kilo verdik mi bu, bu hafta?
İki buçuk üç kilodan aşağı ver, yani verdirmez bu. En aşağı üç kilo yakın bir kilo verdirir bu. Ama kişi kilosuna bağlı tabii ki bu.
Karnımıza doydu.
Yani yani elli beş kilodan elli iki kilo inmek için insan belki o hızla gitmez ama eğer e, Suat Bey'in işte yüz seksen sekiz kiloda ilk hafta kilomuzu söyler misiniz?
Fazla kilo, daha fazla kilo verdik. İlk hafta yedi kilo dört
Ye,
yedi kilo.
yüz gram. Unutmamışsınız da gramı gramını biliyorsunuz.
yani şimdi yedi kilo dört yüz gramda bu ilk hafta verdiğimiz diyettir oraya ama tabii ki e, kilo sayına veya erkek olup bayan olmasına değişik. E, metabolizma ne?
İkinci hafta.
İkinci hafta. Sabah kahvaltımız aynı. Ne yapıyoruz? Gene ekmeğimiz var, peynirimiz var, üç dört tane zeytinimiz var. Ee, buna bir de biz iki kaşık da bal ekleyelim sabah kahvaltılarına. Hmm. Bal sevmiyorsanız iki kaşık pekmez yiyin. Yani maksat bir tatlı bir şey gitsin sabah kahvaltıda. Öğlen gene salata yoğurt yapıyoruz aynı bu şekilde. Akşamları değiştiriyoruz. Akşamları üç tane seçenek veriyorum. Ya et, salata, yoğurt. Et derken burada bir etimizi görüyoruz. İster kırmızı et olsun, ister beyaz et olsun, hiç fark etmiyor. Nasıl yapacağız? Tavuğun iki budunu yiyin. Tavuğun yarım göğsünü yiyin. Tavuğun beş kanadını yiyin. Derisini yemiyoruz. Lüfer çupra büyüklüğünde her türlü balık serbest. Bu on on iki istavrit hamsi demektir, buğulama ızgara. Biftek çöp şiş şiş kebap serbest ama Adana değil döner değil. Bakın kebapçıya gidebilirsiniz ikinci hafta. Gün aşırı kebapçıya gidin ama çöp şiş tavuk şiş yiyin. Balık ızgara yiyin. Balık yağda kızarttığı zaman gene cinayet oluyor. Beş balık yemiş gibi oluyorsunuz.
Adana Urfa beyti yasak.
Aynen öyle. Ama üç, iki buçuk porsiyon, bakın iki buçuk abartarak söylüyorum. İki buçuk porsiyon çöp şiş tavuk şiş yiyin.
Çöp şiş, tavuk şiş.
Evet. Hiç sorun yok orada.
Ben bu diyeti sevdim.
Ama bu ikinci hafta.
Sevdik mi?
Vallahi sevdim.
E bal da ilave oldu şimdi kahvaltıya
Neden?
Evet. Çok
Evet.
ikinci hafta.
Şimdi bakın et.
zengin oldu.
Şimdi biz erkek hastalarımıza ne yapıyoruz onu da söyleyeyim. Şimdi bizim daha çok protein yapısında kadınlar karbonhidrat, şeker gibi yapıda olduğu için biz Biz erkek hastalarımıza biraz daha protein ağırlık veriyoruz. Haftanın yedi günü var. Diyorum ki ya doktor ben etsiz yapamam diyor. Çünkü siz ona kalkın. Siz sebze yiyeceksiniz. Geçmiş olsun o diyetisyene, doktora. Alasvar bir daha gelmez.
Ya da salatayla geçecek bu ömür.
Geç ona. Ha. Şimdi biz tabii akupunkturu kullandığımız için iştah acımayı azaltma, oradan biraz avantajımız var ama diyetisyen arkadaşlarımız hakikaten çok zor. Onun için ne yapıyoruz erkek hastalarımıza? Haftanın yedi günü var. Beş gün et veriyorum kardeşim. Beş akşam et yiyor. Düşünebiliyor musun? İki akşam diyorum sebze yap. Ya da yumurta yap. Şimdi onu anlatacağım. Demek ki et de Adana ve döner kebap haricinde parça et dediğimiz çöp şiş, tavuk şiş, işte balık, e, pirzola da yaparsınız teflonda veya çelik tavada. Ama yağlarını yemezsiniz, et kısmını yer kalkarsınız. Pirzola da serbest. Etin yanında salata yoğurt da serbest. Bunu ne, ne yapıyoruz? Akşamları yiyoruz. Öğlen gene salata yoğurt. Sabah gene ekmek, peynir, domates, zeytin devam. Başka bir akşam sebze yemeği yapalım. Ispanak yapalım yoğurtla ama tatlı kaşığı zeytinyağı kullanalım. Ispanağı haşlayın e, yoğurtla, kabağı, karnabaharı yapın salata yoğurtla veya üç tane patlıcan közleyin. Dışı siyahlaşır, içi pelteleşir, patlıcan salatası yap, sarımsaklı yoğurt, üzerine de kırmızı pul biber koy, taş bile.